Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, yeni Facebook sayfam açıldı, onu söyleyecektim. Bir de yeni şey ekledim. Böyle kendim oluşturdum. Bir tane de şuraya da G- Trevor'ı koydum. Şöyle çekek de şunları. Şuraya da Trevor'ı koydum. Pro Gamer geliyor. Zaten gelmiş. Arkadaşlar yeni Facebook sayfamız geldi. Artık diğer videolarıma hep bu Facebook sayfasını koyacağım. Burada paylaştığım videoların hepsini burada yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, iyi günler, oyunlar. Ay, bugünlük bu kadar. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Resim olsaydı, ay webcam, facecam, kamerayı vurarak kapatırdım ama iyi günler, oyunlar olmadığı için işte üf, olmadığı için yapamıyorum. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.